Kaldığı yerden devam etmesini sağlama açısından yapılmış, düşünülmüştür.
Çekemedim değil mi?
Yine bizim camilerimizde ya büyük mermer küpler vardır ya da böyle kuyular.
Büyük karga geldi.
Bu kaşar, sütaş kaşar, Ümitle kendini aşar. Sana coştukça coşar. Bu kaşar bir başka kaşar, bu kaşar, sütaş kaşar.
Çekti zaten.
Çekiyor mu ya?
Hmm.
Arzum Teknoart Blender parçalar. Doğrar, hayatı eşit bir şekilde böler. Shake and Take Pro buzları kırar. Kalbini eritir. Alışkanlıkları değiştirir. Arzum, göründüğünden çok daha fazlası.
Bir de bu perspektiften bakalım. Neysem oyum. Kendim olmam yeter. Ben Hazal. Bu ekibin bir parçasıyım. Siz sadece beni görüyorsunuz. Perspektif meselesi.
Gelin bugün
Sıfırın altında bir, Elazığ üç, Ağrı sıfırın altında altı, Muş ve Bingöl üç, Bitlis ve Kars sıfırın altında iki, Hakkari bir, Erzincan üç, Iğdır beş, Ardahan sıfırın altında iki, Tunceli altı derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi karla karışık yağmur ve kar yağışlı. Gaziantep, Şanlıurfa ve Kilis yağmurlu. Gaziantep sekiz, Şanlıurfa on, Diyarbakır ve Adıyaman yedi, Mardin beş, Batman sekiz, Şırnak dört, Siirt beş, Kilis on derece. Bazı dış merkezlerde günün en yüksek sıcaklığı ise şöyle olacak. Mekke otuz beş, Bakü dokuz, Berlin on iki, Roma on dört, Atina on bir, Taşkent on sekiz, Aşkabat dört derece.
Turkuaz Seramik hava durumunu sundu.
Efendim bir kez daha merhaba. Bugün on sekiz Mart. Çanakkale Deniz Zaferi'nin yüz yedinci yıl dönümünü büyük bir coşkuyla, büyük bir milli gururla kutluyoruz. Elbette aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi minnet ve şükranla yad ediyoruz. Yayınımız başlıyor.
Yiyor mu karga?
Sayın seyirciler, Çanakkale Deniz Zaferi'nin yüz yedinci yıl dönümünde dev bir proje hizmete giriyor. Asya ile Avrupa dördüncü kez birleşiyor, buluşuyor. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü Zafer'in yıl dönümü olan bugün hizmete açılıyor. Açılışını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yapacağı köprüye ilişkin bütün süreci, detayları ve açılış programını muhabir arkadaşım Merve Güneş'ten dinleyeceğiz. Bizi on, bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nde bekliyor Merve.
Fatih Çimen, bahsettiğin gibi abidedeki törenler aslında tamamlanmasının ardından Deniz Zaferimizin yüz yedinci yıl dönümünün törenlerinin ardından bu noktada artık hareketli dakikalar bu noktada Çanakkale'de devam edecek. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün açılışının ilk etabında aslında e, konserler gerçekleşecek burada. Burada hem çalışanlar hem de vatandaşları bekliyoruz bu noktaya. Onun ardından da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla resmi törenle, onun konuşmasıyla beraber de açılış töreni bu noktada başlıyor olacak. Devlet Erkan da yine bu noktada olacak diyelim. Ee, öğleden sonra artık e, saat on altıya doğru bir hareketlilik bekliyoruz burada. E, çok önemli bir köprü, bu topraklar için e, çok anlamlı bir köprü, pek çok sembolle, pek çok özellikle bezendi. E, tarihi bölgeye, buraya e, kahramanlıkların yazıldığı, kahramanlık destanlarının yazıldığı bu nokta içinde Türkiye Cumhuriyeti'nin sembolleriyle, bütün şifreleriyle donatılan bir köprü bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü. Kırmızı beyaz gerdanla Çanakkale Boğazı artık kavuşmuş durumda. Son teknoloji kullanıldı bu köprüde. E, dünya çapında pek çok anlamda ilk sıraya yerleşmiş durumda. O ilklerden bahsedeyim isterseniz öncelikle sizlere. Dünyanın en uzun orta açıklıkta ilk asma köprüsü burası. Daha önce bu köprü olmadan önce Japonya'da ilk sıradaydı. Ancak artık burası ilk sırada yer alıyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılını işaret eden iki bin yirmi üç metre uzunluğa sahip bir orta açıklığı var. Yani iki kule arasındaki mesafe iki bin yirmi üç metreyi buluyor. Toplam uzunluğu ise dört bin altı yüz sekiz metre bu köprünün. İşte o kulelerde, köprüyü taşıyan, yolu taşıyan o kulelerde dünyanın en yüksek kuleleri olacak. Zira bu topraklardan alınan ilham diyorum. Kulelerin üzerine Seyit Onbaşı'nın namluya sürdüğü top mermilerinin e, figürleri, temsilen figürleri eklenecek ve böylece bu kuleler, kırmızı kulelerimiz, onlar e, dünyanın en uzun kuleleri olacak bu noktada. Son teknolojiyle tasarlandı. Son teknoloji, e, teknolojiler aslında bu köprüde kullanıldı. Türkiye'de ilkleri de barındırıyor bu köprü. Özellikle e, iki tabliye arasında bir boşluk var. Muhakkak dikkatinizi çekmiştir. İşte o boşluk.